Yayınıma hoş geldiniz. Ermeni ordusunun sınırdaki büyük siperler kazma görüntüleri devam ediyor ve basına bu görüntüler gelmeye ve akmaya şu anda hala devam ediyor. Ermenilerin harıl harıl bu kadar büyük siperler kazması, araçlarını ve askeri unsurlarını saklayacak tüneller, hendekler ve korunaklı beton yapılar oluşturma çabası tabii ki iyi niyetli değil. Yani Ermeni ordusunun şu anda sınırda yaptığı hazırlıklar inanılmaz derecede rahatsızlık verici. Ermeni ordusu öyle bir adım atmış ki geri dönmesi mümkün olmayan bir yol. Ermeni ordusunun sınırda yaptıkları ve şu anda yaptıkları askeri tesisler, birçok korunaklı tünel, askeri malzemelerini saklayacak her şey şu anda harıl harıl çalışırken biz neyi izliyoruz? Şu anda sen bana saldırmak için sınırda bekliyorsun. Tabii ki uluslararası anlaşmalar gereği yapılan bir şeye müdahale edilmez denir ama şu anda benim sınırımda büyük bir siper kazımı olayı var. Ve bu siper kazımı olayının yanı sıra yoğun bir şekilde silahlarını ve malzemelerini koruyacak yerler inşa ediyorlar. Bakın, savaşın ne kadar yakın olduğunu anlamak için. İnanın şu hendekler kazılırken o görüntüyü getireceğim ekranlara. Hendekler kazınırken bizim SİHA o hendekleri kazan o araçlara bir merhaba demeli değil mi? Bakın şimdi o derin ve Ermeni askerlerini saklayacak dediğimiz o siperlerden defalarca paralel olarak yapılacak. Özellikle belli tüneller yoluyla bu siperler birbirlerine bağlanacak ve silahlarını koruyacakları, kendilerini muhafaza edecekleri düşündükleri alanlar da yapıyorlar. Bunlar da ne? Tabii ki beton malzemeli korunaklı alanlar. Şimdi hesaplarını şuna göre yapmışlar. SİHA'larımızın attığı mamle ve mamce mühimmatları ve bombalarına karşı onlar da bu bölgede bir tedbir almışlar. Yani bu mühimmatlara, bu bombalara karşı kendilerini korumak için yaptıkları bir koruma kalkanı bu. Yani bundan sonraki süreçte Evet, bundan sonraki süreçte artık çok daha çetin bir dönem olacak. Şimdi bunları izlememiz riskli ama neden vurmuyoruz anlamıyorum. Bu kepçeler çalışamamalı. Buradaki askerler bize saldırmak için fırsat kollayacakları bu rahatlığı nereden buluyorlar? Sizlere soruyorum. AZERBAYCAN ordusu burada, sınırda böyle bir hendek şimdi kazmaya çalışsın, taciz ateşine uğrar değil mi? Hatırlarsanız AZERBAYCAN ordusunun belli bölgelerde bayrak asarken askerlerin nasıl saldırıya uğradığını hatırlayın. Ermeni ordusunun bu hazırlığı artık Ukrayna Savaşı biter bitmez veya Ukrayna Savaşı bitmeden yoğun bir şekilde bu ay içerisinde çok büyük bir saldırı planlaması. Yani Avrupa da buraya gelecek gibi. Evet, çok üzücü bir haber. Avrupalı devletler de Azerbaycan'a saldırmak için el ele tutuşacaklar. Yani buradan Rusya'ya şunu söylüyorlar. Kafkasya'ya Avrupa geliyor, Kafkasya'da Avrupa izi yerleşecek diye. Şimdi bu görüntüler bugün çekildi. Bu kepçeler bu siperleri süs diye kazmıyor. Bu siperleri, bu kepçeler saldırı düzenlemek için kazıyor. Hem de gözümüzün içine baka baka. Yazıktır yahu. Bu kadar askeri sevkiyat, bu kadar mühimmat yer altındaki korunaklı alanlara koyuyorlar. Ve bu durumda Azerbaycan'ın milli bağımsızlığını, milli bütünlüğünü tehdit ediyor. Azerbaycan'ın geleceğini tehdit ediyor, geleceğini. Nahçıvan'a yüklenecekler. Nahçıvan'ı tamamıyla koparıp Turan'ı çöpe atacağız diyormuş Macron. Biz de diyoruz ki boyundan büyük işlere kalkışma, boyundan büyük işler yapmaya çalışma. Şunu söylüyorum. Evet, artık bundan sonraki süreçte yapılacak her türlü adım, atılacak her türlü adım bizim için önemli. Ama gönül ister ki artık bu yapılanlara karşı çok güçlü ve etkili bir şekilde bu adımları atmalıyız. Yani tedbir almalıyız arkadaşlar. Şimdi bu kepçeler çalışırken biz bunlara müdahale etmezsek bu askeri araçlar tonlarca mühimmatı niye bırakıyor? Bakın, şimdi mühimmatları biz yollarda vurduğumuz için çok ağır bombaların işleyemeyeceği katmanlı beton sistemlerle, yani çok dayanıklı betonarme sistemlerle yer altında korunaklı alanlarda tutacaklar. Lazım oldukça savaşırken obüslere ve diğer tanklara yoğun bir şekilde füze atım aparatlarına Buradan gelen mühimmatları kullanacaklar. Ama bu gördüğünüz araçların hepsi Avrupa'dan ithal. Bu gördüğünüz araçların hepsi Avrupa'nın tesiri ve desteğiyle verilmiş. Yani Azerbaycan'ın Nahçıvan'ını tamamen işgal etme niyetindeler. ERMENİSTAN Nahçıvan'a doğru uzanmak ve Azerbaycan'ı bir kara devleti haline getirmek istiyor. Hazar olsa ne yazar? Hazar'da balık bile tutturmuyor sana Rusya. Değil mi? Hazar'da sana balık bile tutturmuyor. Tamam, Hazar'da yaptığın doğalgaz, neft ve benzin, her türlü bu yaptığın enerji işleri de Avrupa'nın zamanında tabii ki başlattığı işlemler. Macron ne diyor? Aliyev'in nefti, Aliyev'in benzini, doğalgazı umurumda değil. Karabağ'ın intikamını almalıyız diyor. Şimdi bu siperlerde Hint askerleri olacak. Israr ediyorum. Yani o kadar Hintli turistik geziye gelmiş gibi haber yapılması, ceplerinde kuruş olmayan Hintlileri üzecek bir haber göstereyim. Evet, Hindistan savaşmaya gelmiş ama Hindistan'ı biraz anlamanız için. Şimdi burada gördüğünüz görüntü, evet değerli izleyenler, burada gördüğünüz görüntü, iyi bakın, suda Hindistan'da şehire su veren şebekede, Hindistan'da şehire su veren şebekede ne çıktı? Evet, ne çıktı arkadaşlar? Bu şebekede maymunlar çıktı. 30 tane maymun Hindistan'da bir şehirde, evet Hindistan'da bir şehirde su şebekesinin, su içilen deponun içinden çıktı. Günlerce fare ölülerinin içinde bulunduğu yerlerden sular içmişler. Yani Hindistan bu. Hindistan bu. Allah korusun fırsatları olsa Azerbaycan'a öyle mezalimlikler, öyle zulümler yaparlar ki Hocalı'yı bile ararız. Hocalı'yı arar duruma geliriz. Durum o kadar kritik. Yani durum o kadar sıkıntılı. Bunu söylüyorum. Artık anlamamız gereken bir şey var. Bundan sonraki süreçte yapılacak her türlü adım tabii ki stratejik yapılmalı. Stratejik olmalı. Yani bizlerin artık kendimize gelmemiz ve tehdidi görmemiz gerekiyor.
Çok büyük tehdit var. Bu tehdit gerçekten kritik ve bir o kadar tedbir almamız ve hücum etmemizi gerektiren. Şunu söyleyeceğim sizlere. Bu kadar yoğun tahkimat her gün yapılıyor. Niye TV'lerde yok? Niye TV? Bu görüntüler yeni. Bugünküler de yeni. Neden televizyonlarda yok arkadaşlar? Neden genel gazetelerde yok? Vermiyorlar. Yani AZERBAYCAN halkı bilgilendirilmeli. Nahçıvan bizim canımızdır. Burada Nahçıvan'ı bırakacak bir kişi yok. Türkiye'nin garantörlüğünü ne tez unuttular. TÜRKİYE garantör bir ülke, asla ve kati o bölgeyi onlara verecek değildir. SAVAŞ olacak. Bu harıl harıl Ermenilerin çalışması artık ne olduğu açık. Yani bunu söylüyorum. SAVAŞ, işte SAVAŞ muhtemel neden vurmuyoruz diyor Sayın Umay. Ben de onu soruyorum. Bildikleri vardır yetkililerin tabii ki ama şu anda bölgede olan gelişme gerçekten insanı üzen ve artık kaldıramayacağımız bir duruma geçmiş vaziyette. Yani bu bölgede olanlar artık kabul edemeyeceğimiz bir noktada. Yani olanlar bu. Bundan sonraki adımlar da böyle gelişecek. Amerika Birleşik Devletleri'nin de işin içinde olduğuna eminim. Amerika'da TÜRKİYE, Amerika Dışişler Bakanları görüşte Blinken söylemiş, AZERBAYCAN ERMENİSTAN arasında sulhü desteklemişler, neden muharebe başlıyor? Sayın Samir, o kadar güzel iyi niyetlisin ki, o kadar iyi niyetlisin ki, Amerika Birleşik Devletleri barış derse savaş anla, savaş derse barış anla. Amerika hiçbir yerde, hele hele gözü olduğu hiçbir yerde sulh ve barış istemez. Kargaşa ona yarar, bölüp yutması için. O zaman soruyorum Sayın Samir, sınır boyundaki bu harıl harıl çalışma nedendir? 8 Nisan diyorlar. 8 Nisan'da bir deneme saldırısı yapacaklarmış. Bakalım ne olacak? Hangi silahlarını kullanacaklar? Azerbaycan'ı diz çöktürmek, Azerbaycan'ı Nahçıvan'a alıp susturmak istiyorlar. Esir almak istiyorlar. Enerjilerine konmak istiyorlar. Yani bu kadar zalim bir düşmanla karşı karşıyayız. Ama unuttukları, tekrar söylüyorum, bir şey var. TÜRKİYE. TÜRKİYE muhtemel böyle bir müdahalede tarafsız kalmayacak. Şuşa beyannamesi gereği, evet Şuşa beyannamesi gereği adımlar atacaktır. Onu söylüyoruz.
Artık yapılacak iş şu. Bundan sonraki süreçte atılacak adımlar gerçekten önemli ve kritik. Ve öyle bir şey ki bizlerin de yapacağı iş bu süreçte, evet bu süreçte Azerbaycan'a karşı dayanışmamızı arttırmak. Bizim komutanımız orada, hatırlarsanız Bahtiyar Paşa. İsrail-İran gerilimi bize saldırır mı? İmkanı var. Şöyle, Azerbaycan'a sembolik saldırı gerçekleştirebilir. İsrail Büyükelçiliğini Azerbaycan'dakini alabilir İran. Ama İran'ın İsrail'e saldıracağını söylüyorlar. Haberlerde bir sürü haber geçiyor. Böyle şovlara karnımız tok. Böyle şovlara karnımız tok. Ne İran ne İran İsrail'e saldırır ne de İsrail İran'a. AZERBAYCAN şu anda gerçekten büyük bir Haçlı saldırısı karşısında arkadaşlar. Maalesef bu yapılan hazırlıklar hepsi Fransa'nın mali desteğiyle gerçekleşiyor. Fransa birçok maliyeti de diasporadan sağlıyor. Yani geldiğimiz noktada artık sabrın tükendiği noktadayız. Bakın, kepçelere bakın arkadaşlar. Şu anda siperleri kazan, bu sadece bir görüntü. Daha çok görüntü var. Daha çok. Sadece bu tek görüntü. Daha nice görüntüler var arkadaşlar. Sizlere bu zor gelmiyor mu? Yapılacak baskın saldırıda Allah korusun Nahçıvan'daki askerlerimiz mahsur kalırsa sadece ve sadece Türkiye'nin şu anda oradakileri kurtarma durumu var. Çünkü geçiş sağlanmadığında bu durum çok daha kritik olacak. Evet, geçiş sağlanmadığında bu durum çok daha kritik olacak. Diyorum ya, yapacak çok işimiz var. Artık yapacak çok işimiz var. Türkiye'nin hava ve tabii ki kara ordusu olarak bölgede güçlü bir yumruğu var. Merak etmeyin. F-16'larla ilgili de müdahale olabilir. Ama şimdi bu yapılan hazırlıkta Azerbaycan'ın sınır boylarında bir tatbikatını görmüyoruz. Demek ki bize göstermiyorlar. Fransa Gürcistan üzerinden hava saldırısı düzenler mi? Hüseyin Bey, gerçekten içimdeki söyleyeceğim cümleyi okudunuz. Çünkü daha önceki yayınlarımda bundan bahsetmiştim. Benim çekincem şu. Gürcistan NATO'ya girmek için can atıyor. Rusya'ya karşı Avrupa'nın gücünü yanında görmek istiyor. Her ne kadar Rusya'ya daha yakın hükümetler gelse de bu durum böylece devam ediyor. Ama yapılacak iş şu.
Öyle adımlar atmalıyız ki, öyle durumlar olmalı ki artık caydırıcı olmalıyız. Yani Gürcistan'a gerekli uyarıları vermeliyiz. Gürcistan'daki bir olası Fransız uçakları bizim Azerbaycan'ın bölgedeki kuvvetlerine çok büyük bir tehdittir. Böyle bir saldırıda istediğiniz kadar güçlü komandolarınız olsun, çok büyük zayiatlar veririz. Ve saldırı ve hücum yeriz. Allah korusun dedim ya, Nahçıvan için garantör TÜRKİYE, bölgede Azerbaycan'ın tek umududur. Şimdi benim bu varsayımım tehdidin büyüklüğünü anlatıyor. Yani Gürcistan'da NATO üsleri var mı? Bunları bilmemiz gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin, evet, Amerika Birleşik Devletleri'nin üssü var. Nerede var? Gürcistan'da var. Yani düşünün, adam her yere üs açmış. Bunlar yani düşündüğün zaman bölgesel bir tehdit. TÜRKİYE için de tehdit. Yani bizim doğumuzda al sana bir tehdit daha. Bu yüzden Gürcistan'da şu anda Fransız askerleri olmayacak diye bir şey var mı? Öyle değil mi? ABD'nin Gürcistan'a tanklarıyla geldiğini unutmayalım. Bunu da belirtelim. Ve size haritalarla anlatmak isteyeceğim durumu. Haritalarla anlattığımda bana daha çok hak vereceksiniz. Bölgede Rusya ile didişen, Ukrayna'da didişerek Kafkasya'dan da Rusya'ya cevap vermek isteyen bir Batı var karşımızda. Artık kendi bildiğini okuyan şımarık bir Batı var karşımızda. Evet, şu anda haritaya bakalım. Haritaya baktığınızda ne var? Şu anda Gürcistan'daki düşünün uçakların buraya geldiğini ve saldırdığını. Amerika Birleşik Devletleri'nin getirdiği zırhların orada ne kadar büyük risk teşkil ettiğini farkında mıyız? Fransa'nın daha keza aynı o şekilde ordusuyla o bölgeden yeni tehditler ve yeni şövenist saldırılar yapma olasılığı var mı? Var. Yani hem Türkiye'ye tehdit Gürcistan, hem de kime tehdit? Tabii ki Azerbaycan'a. Bu tehdidi kimse artık hafife alırsa kusura bakmasın, bundan sonraki süreçte daha büyük felaketler bizi bulur. Yani bölgede durum böyle. Bölgede durum böyle arkadaşlar.
Yani kritik bir dönemdeyiz. Bu kritik dönemde elimizden geldiği kadar kuvvetli ve etkili işler yapmamız gerekiyor. Şimdi tekrar size o günleri hatırlatalım. Evet. Şu anda görüyorsanız hemen göstereceğim. Gürcistan üzerinden yapılan askeri yardımın Gürcistan her ne kadar inkar etse de bu silahlar uzaydan gelmedi. Öyle değil mi? Yani 2 ay sende durdu, sonra devrettin. Yani bunlar unutulmaz. Yani önce bir inkar etmeye çalıştılar Gürcistan, daha sonra da sustular. Bakın 2 ay, 2 ay. Size bir silah daha göstereyim. Tehlikenin boyutunu o zaman anlarsınız. O zaman anlarsınız. Şimdi AZERBAYCAN tanklarıyla hücum ediyor değil mi? Gürcistan üzerinden gelen silahlarda AZERBAYCAN ordusunun tanklarına ve zırhlı araçlarına kullanılmak üzere Javelin türü silahlar olduğu belirtiliyor. Gördünüz mü? Yani karşımızda hem hava gücü, hava desteği alma riski olan bir Ermenistan. Tanklarımıza ve zırhlı araçlarımıza tehdit olan ve siperler kazıyorlar. Bu siperlere girip ateş etme durumu olan bir Ermenistan. Bunun yanı sıra füze sistemleri Akash, Pigata, bazı rivayetlere göre Brahmos Hint füzelerine sahip olan, süpersonik füzelere sahip olan bir Ermenistan. Karşımızda tabii ki kayıp verdirici ve can yakıcı olacaktır. Bu bizi yeneceği anlamında demiyorum. Ama bizim de yıpranmamamız gerekiyor bu coğrafyada. Şimdiye kadar çok güzel ilerledik ve çok güzel götürdük. Ama şu var ki gözü dönmüş Batı daha 31 senedir Karabağ'daki işgale gülüp eğlenip Minsk toplantılarında pasta yiyip dağılan Avrupalılar, bakın Karabağ'ı aldık, dayanamıyorlar, çıldırıyorlar ve çok ama çok köpürüyorlar. Şimdi bunların niyetini anladınız mı neden Haçlı İttifakı dediğimi? Ama hiçbir zaman AZERBAYCAN kamuoyunu, hiçbir zaman kardeşlerimin medyasını ve Azerbaycan'daki devlet televizyonlarının bu kadar umursamaz, bu kadar bu tehdidi örtbas gösteren ve tehlikenin boyutlarını bu kadar bizim kadar anlatamayan, yarısı kadar anlatsalar yerinde. Bizim tedbirin de tedbirini almamız lazım. Hemen Gürcistan'la görüşmemiz lazım. Artık buradan silah getirmesinler. Artık bu silah sevkiyatı olmuyor. Hemen bu sevkiyatlar, özellikle yapılan sevkiyatlar Azerbaycan'ın bütünlüğüne zarar verecek eylemler. Gürcistan'dan gelen bu zırhlı araçları unutmadık değil mi? Gürcistan 2 ay tutmuş, daha sonra bırakmış. Kimin telefonuyla? Tabii ki Macron'un telefonuyla.
Macron Gürcistan liderini arıyor ve kendisinde bekleyen bu silahları hemen verdiriyor. Bunları düşüneceğiz. Gördüğünüz gibi hep beraberler, birler ve bu tabii ki onların durumu çok daha farklı bir pozisyonda. Ama şu var ki Azerbaycan'ın bundan sonraki süreçte çok daha güçlü, çok daha etkili adımlar atacağına eminim. Dedim ya, diaspora durmuyor. Diaspora durmayacak. Ama bizde özellikle bu oyunları ters çevirecek planlarımız da var. Ama onların planı varsa Allah'ın da bir planı var. Yani Azerbaycan toprak bütünlüğü ve egemenliği gerçekten önemli. Ve Azerbaycan'ın toprak bütünlüğüne devamlı ihlal kararları alan Fransa'nın sicili kötü. Bunları da söyleyelim. Bu yapılan hazırlıkların arkasında ABD'nin Truva atı ne olursa olsun gözümüzde her zaman Avrupa'nın ABD evet elçisi kim var? ABD elçisi şu anda gördüğünüz gibi, evet gördüğünüz gibi onlar var. Dediğim gibi Azerbaycan, evet Azerbaycan şu anda, evet şu anda bölgede çok kritik bir pozisyonda. Bu kadar tehdidi iliklerimize kadar hissettiğimizi pek hatırlamıyorum. Türkiye'nin de doğu güvenliğine tehdit ve işini gücünü bıraktılar. Yaklaşık 400-500 civarı zırhlı araç gelmiş. 100'e yakın top ve obüs desteği sağlanmış. Düşünün. Düşünün bir de. Bunun yanı sıra sınırsız, yani sayısını tespit edemediğimiz ajanslardan bunun net rakamlarını göremiyoruz. Birkaç bu konuda yazan sayfalardan çok sayıda tank savar. SİHA'larımızın uçuşunu engellemek için elektronik harp silahları Fransa'dan. Fransa'dan alçak ve orta irtifa hava savunma sistemleri, Sezar obüsleri, bunların hepsini alan Ermenistan yeniden işgal hayali kuruyor. Yeniden işgal hayali kuruyor. Özellikle Gürcistan'ın burada iştahlı olmasının bir nedeni daha var. Zengezur koridorunun açılmasıyla Gürcistan kendi yollarından transit taşımacılığın biteceğini, karadan geçişin biteceğini düşünerek büyük bir mali kaynaktan noksanlık yaşayacağını, Türkiye ve Azerbaycan arasında ve Orta Asya'ya köprü olamayacağını anladığı için Zengezur'u engelleyecek her projenin içinde Gürcistan'ı görebiliriz. Çünkü Gürcistan, tekrar söylüyorum, bir geçiş noktası şu anda. Ermenistan gibi ne olduğu belirsiz bir yapı orada olduğu için, Ermenistan'dan geçilmediği için Gürcistan'dan oradan Azerbaycan'a geçiliyor. Ama şu bir gerçek ki bu süreçte Türkiye'nin güçlü ve etkili bir tabii ki Azerbaycan'a iletişimi var.
Bizim gönlümüze su serpen de bu. TÜRKİYE ne diyor? Nahçıvan'a garantörüm. Nahçıvan'a dokunan bana dokunmuş sayılır diye. Yani anlatsak anlatsak bitmeyecek gibi. Lütfen bu yayını beğenelim arkadaşlar. Hemen yayının altında like, beğeni tuşu var. Basalım, beğenelim. Anladık mı şimdi tehdidi? Bunları günlerdir anlatıyorum. Daha ben Ermenilerin hazırlık içinde olduğunu söylediğimde sınırdaki hazırlıklar ve çalışmalar yoktu, hatırlayın. Saldıracak dediğimizde. Ama şunlar bilsinler ki onlar hazırlıkları varsa bizim de hazırlıklarımız var. Gönlünden geçenler var. Türkiye'nin hava savunma sistemlerinin ulaştırılması var oraya. Türkiye'nin hava savunma sistemleri ulaştırıldıkça Küçük Napolyon'un da işgal hayalleri suya düşecektir. Hem Kafkasya'da Azerbaycan'a hem de Rusya'ya, evet Rusya'ya bir nevi efelenen Macron'un bu havası ne olacak sizce? Artık bu süreçten sonra neler yapacağız sizce? Tabii ki bir planımız var. Bir sürü SİHA'mız, bir sürü kamikaze, bir sürü ateş destek vasıtası hazırca bekliyor. Tek handikapım, tekrar belirteyim, Gürcistan üzerinden bir Fransız hava saldırısı çok yıpratıcı olacaktır ve kabul edilir olmayacaktır. Yani çok zor ve ülkelerimizin tabii ki buradaki durumuna gölge düşürmeyi amaçlayan bir durum olacak. Ama şunu unutmayın, biz hiçbir zaman Kafkasya'yı bırakmayacağız. Hiçbir zaman Nahçıvan'ı bırakmayacağız. Erivan iyi dinle. Hadi oradan diyoruz Macron sana da. Hiçbir zaman Kafkasya'daki zenginliklerimizi ve Nahçıvan'ımızı size yedirmeyeceğiz. İran eline ovuşturmuş Nahçıvan'ın elimizden gitmesini, Turan'ın çöpe atılmasını istiyor. Bunu izin vermeyeceğiz. Zengezur'u aşacağız. Bu güçlü ve asil grup. Evet, bu güçlü ve asil bir grup olacak, bir pakt olacak olan Turan Paktı'nın bölgede nasıl güzel işlemler ve barışı tesis edeceğini, ekonomiyi nasıl geliştireceğini, Türk devletlerinin ortak güvenlik kuşağı olacağını dost düşman biliyor zaten. Artık bizim bir şeyler yapmamız gerekiyor. Ve bu süreçte artık Serbest Kürsü 2 bütün gücüyle Azerbaycan ordusunun yanında. Sizler de Serbest Kürsü 2'ye abone olun arkadaşlar. Sevdiklerinize acil abone edin. Olası bir savaşta gelişmeleri ajanslardan en hızlı şekilde toparlayıp size sunmanın da mutluluğunu taşıyacağım. Gerçekten çok güzel olacak. Hepinize yürekten ama yürekten, içten dileklerimle şunu söylüyorum. Ermeni ordusu sınırda ne kadar hazırlanırsa hazırlansın. Bizim gücümüz onlara çok fazla gelecek. Onlar ne yapacaklarını şaşıracaklar. Lütfen bu yayını sevdiklerinizle paylaşın. Arkadaşlar, bu yayını beğenmeden de çıkmayın. Hemen like tuşu yayının altında. Hepinize güveniyorum. Turan olacak. Yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Türkiye.
Yaşasın Büyük Turan ülküsü. Hepinize hayırlı günler dilerim. Hoşça kalın.